Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Acı bir gelişmeyle karşınızdayız. Yerel basında çıkan habere göre başkent Tegucigalpa'daki bir gece kulübünde dört kişi araçlarıyla ayrıldıkları sırada saldırıya uğradı. Araçlarından zorla indirilen dört kişi silahla bazı kişilerce kurşuna dizilerek öldürüldü. Öldürülen kişilerden birinin eski Cumhurbaşkanı Lobo'nun on dokuz yaşındaki oğlu Said Lobo Bonilla olduğu ifade edildi yapılan açıklamalara göre. Güvenlik kameralarına yansıyan kayıtlarda kasklı ve üniformalı saldırganların silah zoruyla dört kişi araçtan indirdiği görüldüğü ifade edilirken ihbar üzerine olay yerine giden polis dört kişinin öldüğünü teyit etti. Saldırıyla ilişkin geniş kapsamlı soruşturma başlatıldığı ifade edilirken eski Cumhurbaşkanı Lobo'nun on dokuz yaşındaki oğlu Said Lobo Bonilla hayatını kaybettiği ifade edildi. Yapılan açıklamalara göre Orta Amerika ülkesi Honduras'taki eski Cumhurbaşkanı Porfirio Lobo'nun oğlu dahil dört kişinin silahlı saldırıyla yaşamını yitirdiği ifade edilmiş durumda. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.